Herkese selamlar. Bugün Fivem'de nasıl bloodfx, yani adamın kafasına vurduğumuzda çıkan efekti nasıl gösteririz? Bunun yapımını göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmına bıraktığım linkten buraya gelip aşamaları tamamlıyorsunuz. Bu unlock link kanalı açıldıktan sonra sizi bir tane Discord'a yönlendirecektir ve bu Discord'da 10-20 tane bir bloodfx yani efekt bulunmakta. Buradan beğendiğinizi alıp seçebilirsiniz. Evet, link açıldı burada ve burası dediğim gibi size bir tane Discord'a yönlendirdi. Buradan beğendiğiniz bir tanesini alıyorsunuz. Mesela ben konfeti severim ya da böyle baloncuk efekti falan da var. Konfeti indiriyorsunuz. Konfeti indikten sonra RAR dosyasını açıyorsunuz. İstiyorsanız bunu masa üstüne atabilirsiniz, kolaylık olsun diye. Sonra FiveM'in dosya konumunu açıyorsunuz. FiveM Application Data Citizen Common Data. Burada bunu FX klasörüne atacağız. Yani bloodfx yerine. Sonra indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Burada bir info dosyası ve PNG dosyası bulunuyor. Bu dosyalar bizim işimize yaramayan dosyalar. Eğer birden fazla bloodfx yani başka bir efekt indirdiyseniz karıştırmamak için PNG'ine bakabilirsiniz. Eğer emin olmak isterseniz. Bunu ben bu yüzden ekledim. Şimdi buradaki bloodfx'i bu klasöre atıyoruz. Bende zaten var ama yine de hedefteki dosyayı değiştir diyebilirsiniz. Eğer FX klasörünüz yoksa kendiniz buradan yeni deyip FX diye bir klasör oluşturabilirsiniz. Ben de zaten var, o yüzden oluşturmama gerek yok. Evet, şu an bloodfx yani efektimiz çalışır durumda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.